İkinci Mahmut nereden mi geldi diyorlar.
Evet. Gökten şeyle indi, evet.
Hayır, kısırsa nasıl ikinci Mahmut var diyorlar.
Ya Osmanlı tarihinde 3-4 tane kısır padişah vardır. İkinci Süleyman 1687-91 arasında tahtta olan. Birinci Mahmut 1730-1754 arasında tahtta olan. Üçüncü Osman 1754-1757 arasında tahta bulunan. Yani bunlar net bildiklerimiz. Beşinci Murat çocuğu, onun var, çocuğu var onun.
Beşinci Murat'ın oho Selahattin Efendi var, Hatice Sultan var, Fatma Sultan var, Fehime Sultan var.
Beşinci Murat <laughs> onun yok yok. Onun çocukları var. 4. Mustafa'nın çocuğu yok galiba.
Yok, yok.
Onun yok çocuğu. Ama bu o kısa süreli o.
Bir kızı olmuş bir ara galiba.
Mesela 4. Murat'ın da oğlu yoktur, kızı vardır.
Evet, zaten bir sene sonuçta.
Evet.
Ama bunlar mesela kısırdır. Bunun da tabii bir sebebi de şu. Uzun süre hapis olmanın da bir getirdiği şeydir muhtemelen. Yani bu çünkü adamlar
Ya genetik de olabilir sonuçta yani.
Allah Allah.
senelerce hapis kalıyor adam. 30 sene, 40 sene vesaire.
Sperm mi ölüyor hapiste?
Şimdi böyle <laughs> kısırlık tarihine girelim.
Bilmem. <laughs> Yani.
Siz haftaya onu yazın.
Kısırlık nasıl olur? Kısır nasıl olunur?
Kısırlık, evet. Nötr meselesi, nötr.
Ya nasıl?
Mesela bazı hanedanlarda vardır o hala.
Şöyle.
Ta şeyden, Victoria'dan gelenlerde çok vardır hala.